Hepinize tekrardan merhaba millet, ben Arslan ve bugün sizler birlikte arkadaşlar Minecraft'ta 1.7.2'de arkadaşlar ev yapımı yapacağız. Videonun ismini daha koymadım. Koyduğumda görürsünüz tabi videonun altında ismini. Şöyle bir ev yaptım arkadaşlar, umarım da beğenirsiniz. Bu evi neden yaptım diyeceksiniz. Arkadaşlar bu evi neden yaptım diye soracaksınız. Pardon bir dakika. Toparlıyorum. Bir yarışma gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu kenarda ben olacağım, bu kenarda siz olacaksınız. Buraya bir duvar çekeceğiz. Benden daha iyi yaparsanız siz bir üst tura atlayacaksınız. Sonra bakalım benden daha iyi yapan birisiyle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Kim daha iyi yaparsa onun üstündeki, onun üstündeki, onun üstündekiyle kapışacaksınız. Kim daha iyi yaparsa ödülü o kazanacak arkadaşlar. Ödülümüz ne diye soracaksınız. Ödülümüz bir tane premium çekilişi. Size bir tane premium vereceğiz arkadaşlar. Evin üstü şöyle. Evin yanı böyle. Ben evi pek bir çaba harcayamadım. Çünkü 20 dakikada yaptım bir evi. Allah yan time set daha iyi yapalım. Mob. Evimin içinde böyle. Şöyle göstereyim. Lan oğlum T'ye basıyorum lan yanlışlıkla. Evin üstü de böyle arkadaşlar. Neyse, bu videoda bu kadardı. Sadece bir şey söyleme bir videosuydu işte. Yarışma olacak. Eğer Skype'ınızı aşağı yazarsanız ben size ulaşırım. Skype'ınızı aşağı yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kesinlikle bunlar çok önemli. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.